بسم الله الرحمن الرحيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Hamdolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a. Hamdolsun o Allah'a ki ondan başka ilah yoktur. Hepimiz ona taparız. Onun bir eşi, bir dengi, ona eş, ona ortak hiç kimse yoktur. Tek yaratıcıdır. Bütün mahlukatı kendi ilmi, kendi iradesiyle yaratmıştır. Ve dönüşümüz yine O'nadır. İsteyerek veya istemeyerek her şeyin dönüşü O'nadır. Allah'ın salatı ve selamı Hazreti Muhammed'e ve onun pak ehli beytinin üzerine olsun. Bizim bu dünyada onlardan başka hiç kimsemiz yoktur. Bunun farkında olmasak da, biz dalıp hayata gitsek de, yine de şöyle bir kendimize geldiğimizde şunu hatırlayalım. Hazreti Muhammed ve onun ehli beytinden başka bu dünyada bizim kimsemiz yoktur. Hani kimsemiz yoktur derken, onların yerine koyacak hiç kimsemiz yoktur. Ama vardır, annemiz, babamız vardır, evlatlarımız vardır. Hepsi kendi yerindedir. Ancak bizi hidayet edecek insan, bizi Rabbimize, bizi cennete götürecek olan insanlar onlardır. Onların söylediklerine amel ederiz, Kur'an-ı Kerim'e.
Ve Peygamber Efendimizin, Ehl-i Beyt'in söylediği sözlere amel ederiz ve bu vesileyle insanlar Rabbinin rızalığını kazanır. Bu hasebiyle bizim Peygamber Efendimiz'den ve Ehl-i Beyt'inden başka hiç kimsemiz yoktur. Ve yine Allah'ın salatı ve selamı onları sevenlerin, takipçilerinin üzerine olsun. Konumuz miras konusudur. Miras konusunda bildiğiniz üzere sohbet ederek devam ediyoruz. Birkaç programdır aynı konu üzerinde sohbet ettik. Bugün miras hakkında o geçen bölümde ayırdığımız kısımlar, dedik ki varisler 3 kısımdır. Bugün birinci kısmıyla ilgili sohbet edeceğiz. Ancak bir hatırlatma olsun diye şöyle bir kısaca söyleyeyim. Neydi bunlar? Dedik ki eğer bir şahsın annesi, babası veya evlatları bunlardan birileri yaşıyorsa, varsa artık insan başka hiç kimseye miras bırakmaz. Sadece ona bırakır. Mesela adamın sadece babası yaşıyor, evlatları falan yok, annesi yok ama babası var. Şahıs dünyadan giderse bütün malı babasınındır. Elbette evli ise eşinin malı konusu ayrıydı, onu işledik. Veyahut da şahsın bir tane evladı var, bir oğlu var. Şahıs dünyadan giderse bütün malı oğlunundur. Veya bir kızı vardır şahsın, iki kızı var. Şahıs dünyadan gitti. Bütün malı o iki kızınındır. Artık kardeşlerine mesela miras bırakmaz. Kardeşinin çocuklarına, amcaya, dayıya, halaya miras yoktur. Kendi evladı, kendi babası veya kendi annesi olan kimse sadece bunlara miras bırakır. Bunların dışındakine miras bırakmaz. Bugünkü konumuz budur. Diğer iki grup ki ikinci grup, eğer bunlardan hiçbirisi yoksa, şahsın evlatları yok, babası yok, anası yok, ölürse malı kardeşlerine, dedesine ve ninesine kalır. Burada bu ikinci gruptu. Üçüncü grup eğer onlar da yoksa, onlardan hiçbir şahıs bile yoksa o zaman üçüncü gruba geçer ki onlar amca, hala, dayı, teyze ve eğer onlar da yaşamıyorsa onların evlatları. Bu şekilde üç gruba ayırmıştık. Bugünkü konumuz birinci gruptur. Yani şahsın Annesi babası yaşıyor ve evlatları da var. Veyahut da işte annesi babası bunlardan birisi ölmüştür, evlatları vardır. Veya anne babası her ikisi de dünyadan gitmiştir, sadece evlatları vardır. Yine bu evlatlar içerisinde bazen kızı vardır, bazen oğlu. Her halükarda sadece irs bu şahıslar arasında yaşayanları içerisinde paylaşılır. Buna birinci grup irs verilmesi gereken varisler denir. Öncelikle ölen şahsı, elbette bu konuyu biz kısımlandırarak, grup grup ayırarak anlatacağız ki anlaşılabilir bir şekle gelsin. Eğer bir şahsın annesi babası yaşıyorsa, öncelikle bunu anlatacağız. Daha sonra annesi babası eğer ölmüşse, evlatları varsa konusunu işleyeceğiz. Şahsın annesi babası yaşıyor ve çocukları da varsa, bir oğuldan, bir erkek çocuğundan başlayalım. Ölen şahsın annesi babası yaşıyor ve bir tane oğlu var. Bu adamın mirası malının 6'da 1'i babaya verilir. Malının 6'da 1'i annesine verilir. Geriye kalan 6'da 4'ü o bir oğlunundur. Şahsın eğer birkaç oğlu varsa, yine annesi babası yaşıyor ve birkaç tane de oğlu var. Bu şahıs ölürse malının yine 6'da 1'i babanın, 6'da 1'i annenin, geriye kalan 6'da 4'ü diğer evlatları arasında, oğulları arasında paylaşılır. Eşit olarak. Çünkü hepsi erkek çocuğu ya, hepsinin arasında eşit olarak paylaşılır. Mesela diyelim şahsın 2 oğlu varsa o geriye kalan 4'ün 2'ye 2 yarı yarıya paylaşılır. Bunlar dediğimiz gibi karı koca arasındaki eğer şahsın eşi varsa önce eşinin hakkı verilir, daha sonra irs bu şekilde paylaşılır. Yani karı kocanın hakkı miras konusuna girmeden önce karısının veya kocasının hakkı verilir. Daha sonra geriye kalan mallar hakkında bu şekilde hüküm verilir.
Şahsın eğer bir oğlu dedik varsa ne yapar? İki veya daha fazla oğlu olursa ne yapar? Bunu anlattık. Şimdi geçelim şahsın eğer kız çocuğu varsa. Anne babası yaşıyor. Bir tane kızı var. Bu şahsın mirası nasıl bölünür? Burada ölen şahsın eğer kardeşleri varsa, bu kardeşleri konusunu niye katıyoruz onu önce söyleyelim. Nasıl olsa miras almayacaklar. Çünkü ikinci gruptu. Miras almayacaklar ama kardeşi olan şahsın anne babaya vereceği mirasın miktarı kardeşi eğer yoksa ondan farklıdır. Çünkü neticede ölen şahıs eğer kardeşleri varsa demek ki anne babasına bakacak birileri var. O yüzden mirasın miktarı farklıdır. Ama ölen şahsın eğer kardeşleri yoksa demek ki anne ve babasına bakacak birileri yok. Elbette bunun felsefesini parantez içerisinde ben kendim arz ediyorum. Allahu alem. Neticede kardeşleri varsa şahsın anne babaya vereceği miktar farklıdır. Ölen şahsın kardeşleri yoksa anne babaya vereceği miktar farklıdır. Ancak kardeşleri herhangi bir miras almazlar. Mirasa el sürmezler. Sadece onların varlığı ve yokluğu şahsın babasıyla çocukları arasında vereceği miras da fark eder. Burada kız çocuğundadır yalnız. Erkek çocuğunda böyle bir şey anlatmadık, söylemedik az önce. Malının eğer ölen şahsın işte bir kızı varsa ve ölen şahsın kardeşleri de varsa, özür dilerim, malının 6'da biri babasına, 6'da biri annesine, 6'da 3'ü kıza verilir. 5 oldu. 6'da biri babaya, 6'da biri anneye, geriye kalan 6'da 3'ü kıza, 6'da 1'i geriye kaldı. O 6'da 1 kalan kısmını da yine 4'te 1'i babanın, 4'te 3'ü ise kızındır. Yani bunu başka bir hesapla söylemek gerekirse, eğer bir şahıs dünyadan gider de ölürse, onun anne babası yaşıyorsa ve kardeşleri de varsa, malı 24 kısma ayrılır. Malı diyelim kaç lira? Diyelim 100 milyar parası var şahsın. 100 bin lira. Bu 100 bin lirayı 24'e bölersin hemen hesap makinesine 24'e böldün. Bu 24'ün 15'ini kızına verirler. 15.
5'ini babasına verilir, ölen şahsın babasına ve 4'ü de ölen şahsın annesine verilir. Miras bu şekilde paylaşılır. Ölen şahsın eğer kardeşleri yoksa ve yine bir kızı var, anne babası var ama kardeşleri yok ölen şahsın. O zaman malının 5'te 1'i babasına, 5'te 1'i annesine, geriye kalan 5'te 3'ü ise kızına bırakılır. Şahsın bir kızı varsa ve kardeşleri yoksa hüküm bu şekildedir. Kardeşleri az olsa da yine hüküm aynıdır. Kardeşlerin az olmasından kasıt da şudur. Eğer iki erkek kardeşi varsa veya iki erkek kardeşinden az, yani bir erkek kardeşi var veya 4 kız kardeşten az kardeşi varsa bu şahıs için de hüküm aynıdır. Yani sanki kardeşi yokmuş gibi hesap edilir. Şahsın eğer ölen şahsın anne babası yaşıyor, tekrar kafamızı karıştırmayalım. Ölen şahıs, adam dünyadan gitti, Allah rahmet etsin, gömdüler. Kimi var? Babası, annesi var ve kızları var. Bu şahsın da yine malının 6'da 1'i babasına, 6'da 1'i annesine, geriye kalan 6'da 4'ü kız kardeşler arasında eşit bir şekilde paylaşılır. Hem kız çocuğu hem kız evladı hem de erkek evladı olan insanlar ki anne babası da yaşıyor. Baba dünyadan gitti. Bunun erkek ve kız evlatları var. Aynı zamanda anne ve babası da yaşıyor. O zaman malının 6'da 1'i babasına, malının 6'da 1'i annesine verilir. Geriye kalan malının 6'da 4'ü erkek ve kız kardeşler arasında paylaşılır. Ancak nasıl paylaşılır? Eşit bir şekilde değil. Erkeklere kızların aldığının 2 katı verilerek. Örneğin, şahsın diyelim iki kızı bir oğlu var. Hem kız hem oğlu var. İki kızı var bir oğlu. Mal 4'e bölünür. İki payı erkeğe, kızların her birisine birer birer. Veya şahsın iki oğlu iki kızı var. O malının 6'da 4'ü dediğimiz kısmını ki 6'da 1'i babaya verdik, 6'da 1'i anneye verdik, ölen şahsın babasına annesine. Geriye kalan 6'da 4'ünü iki erkek iki kız kardeş varsa bunu hemen 2, 4, 6, 8, 10, 12'ye böleriz.
Çünkü kız hesabından böldüğümüz için erkekleri iki kız hesabı sayarız. Çünkü onların iki katı alırlar. Dolayısıyla her bir erkek iki alacağından dolayı işte iki hak bir erkeğe, iki hak diğer erkeğe, kızların da her birisine birer hak verilir. Bu şekilde irs bölünür, paylaşılır. Yani iki erkek ve iki kız kardeş ise onların malları altıya bölünür. Dört kişiler altıya bölünür. Mallar altı parçaya ayrılır. O altıdan iki pay bir erkeğe, iki pay diğer erkeğe verilir. Dört. Diğer iki pay da birer birer kızlara verilir. Bu şekilde irsleri paylaşılmış olur. İrs konusunda bugünlük bu kadar yeter. İnşallah bir dahaki programda kaldığımız yerden devam etmek dileğiyle hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyorum. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.
اللهم املأ قلوبنا بالعلم والمعرفة، وطهر بطوننا من الحرام والشبهة، واكفف أيدينا عن الظلم والسرقة، واغضض أبصارنا عن الفجور والخيانة، واسدد أسماعنا عن اللغو والغيبة، برحمتك يا أرحم الراحمين.